Amacımız her zaman Türkiye golfte bir farklılık yaratmak. Bu turnuva hem formatı hem de sonuçları itibariyle gerçekten çok fark yaratan bir organizasyon. Bu sene şampiyon olan takım benim de üyesi olduğum golf kulübü. Hem bireyselde hem de takım olarak rekor bir puanla kazandılar. Bu rekabetin ne kadar arttığını ve insanların bu organizasyona ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Bu da bizi oldukça mutlu ediyor.
Keyifli bir 3 gün geçirdik antrenmanımızla birlikte. Ve bugün 3. çukurda King sahasında Hole in One yaptım. Onun için çok mutluyum. Çok keyifli bir turnuva organizasyonuydu da. Hepsi, bütün çalışanlara, herkese çok teşekkür ediyoruz.
Emre ki çok iyi bir oyuncu. Bugün harika bir performans gösterdi. Cornelia Masters tarihinin en düşük skorunu yaptı. O yüzden çok güzel, çok zevkli, gene çok challenging bir turnuva oldu. Yani her gün 27 delik golf oynamak kolay bir şey değil açıkçası bu stres altında.
Şüphesiz Türkiye'de en iyi 3 organizasyondan birisi arasında bunu değerlendirebiliriz. Gayet geniş bir katılımcı vardı. Saha şartları ve hava şartları çok zorlu olmasına rağmen herkesin bu mücadeleyi sürdürmesi, ben buradan herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bütün oyuncular büyük bir efor sarf ettiler. Bu hafta bizim yüzümüz güldü. Güzel oynadık, iyi, iyi geçti. Öncelikle takım arkadaşlarıma, sonra da dediğim gibi tüm organizatörlere, yazıcı ailesine ve Diamond Cornelia ekibine çok teşekkür ediyorum.